Evet arkadaşlar. Yarın böreklik, e, yarın için böreklik doğradık. Annem hazırlıyor.
Yarın çörek yapacak ya arkadaşlar. Orada hem yapıp yemek için hem de evimize getirmek için çayın yanında güzel gider. Börekliğimi de hazırlayayım, yarına hazır olsun. Hümeyra'ya zahmet kalmasın. Ben gittim arkamdan getirecek Hümeyra da börekliği falan.
Yarın benim için zorcu bugün olacak galiba.
Aynen vallahi.
<clears throat>
Arkadaşlar biraz tavamız küçük geldi ama o idare edecek.
Aynen. Patates galiba şey yani donuyor ondan.
Patates, domates, biber işte. Haşlanmış patatesden yaptım.
Kendimiz bugün yaptığımız patatesden yani çok diyordunuz ya, hem ondan da babama yemek yaptık.
Evet, ona da Kemal'a da yemek yaptık. Yumurtayla beraber önce soğan doğradım iki tane. Patatesle onu kızarttım. Ondan sonra üç dört yumurta kırdım arkadaşlar. Üstüne de toz biberiyle harmanladım. Şimdi yiyecek onu. Evet. İşte öyle vallahi arkadaşlar.
Daha ben aldım yedim. Anneannemle beraber soğan doğradık yedik.
Yani.
Yani çok değil, çoktu.
Ay dur dur. Oldu mu Hümeyra? Şimdi kapatalım bunu.
Evet.
Çayımızı içelim, yemeğimizi yiyelim.
Yarına hazır.
Yarına e, çörek yaparken orada buluşalım arkadaşlar.
Annemin şimdi gözleri şimdiden şişmiş arkadaşlar. Yarın ne olacak bakacağız.
Vallahi daha bunu ben yoğuracağım. Saat birde başlayacağım. Kaça kadar bitecek bu un?
He, daha bir televizyon.
Televizyonu bakalım bakalım. Allah büyük. Allah yardımcım olur.
Aynen bir tanem.
Ama bu üç beş ay yok bu çöreği arkadaşlar. Yap yok deyip filizlerine de koyuyor.
Aynen hemen bitmiyor yani.
Annemin orada da var. Benim burada da var. Koyuyorum. Mesela üç beş ay yiyor.
O da iyi gidiyor yani. Bazen arada somun alıyor.
İyi oluyor. Önce de eskiden eskiden yapardık Hümeyra. İki haftada bir biterdi.
İki haftada.
İki hafta oldu mu biterdi. O zaman dipfiliz yiyordu. Hiçbir şey yoktu anne.
Ha.
O yüzden bitiverirdi hemen. Şimdi çok kolay. Millet gidiyor bir teliz iki teliz dolduruyor dipfilizine.
Eyvallah.
Tamam anneciğim, bunu kapatın ben.
<clears throat> Tamam bir tane. Evet arkadaşlar. Unumuzu eliyoruz. Saat bir iki gibi hamurumuzu yoğuracağız.
Bu torbayı hep diyecek işte arkadaşlar.
Aynen.
Yarın akşama kadar fırındayız.
Bu torba hep olacak. Sonra şu iç ileğini ayıracağız.
Sen niye yatmadın Enes?
Ne?
Artık yataydın annem sen. Daha uykun gelmedi mi?
Ben size bak. Gelmedi ki.
Hı?
Yarın erken kalkacak ablam.
Sen de gelecek misin fırına?
Gelirim bu.
Hı?
Gelmez olur mu?
Gelmez olur mu? Enes gelecek orada yaramazlık yapacak. Parklarda oynayacak abisiyle.
Aynen, fırının oradaki parkla oynayacaklar yarın.
Fırının orada parkta.
Salıncak var mıydı anne orada?
Var var. İki tane salıncağı var.
Hı. Pembe beni iter, o beni benim.
Öbür taraflar şey de biraz herhalde kırık.
Ne? Birisi kırık. Oranın birisi kırık. Şeysi var yani.
Ee,
Öbürkü çok büyük öyle havada.
anam dokuldu ya.
Asfalttakini iyi. Bir tane var ya asfaltta o.
Elimizin orada delinmiş ya Mira. Dokunmasın diye. Biraz usul yapayım.
Delinmiş mi yırtılmış mı?
Yırtılmış. Kenarı pişitmiş, pırtmış şu şeyden. Hmm, ne derler ona? Kasnağından.
Kasnaktan.
Evet, kasnağından yırtılmış.
İzi çıkıyor yani onun da.
Evet. Bir şey yok daha bereketli olsun diye elerler ya. İçi temiz.
Zaten herhal e,
Bereketli olurmuş. Elen değil mi?
elenerek geliyor değil mi anne? Elenmiş olarak gelmiyor mu ki?
Değirmenden geliyor canım da yine de olsun. Her an her şey olur içinde. Yine de bu da bereket olur.
Bazen ip mi oluyor ya.
He, ip oluyor, çöp olur.
Eleğimizi de sayıyor arkadaşlar. beş o ele, e, ileğine döktüysek, elediysek beş ma diğer mavi ileğine eliyor.
Da bu işi ikisini alan dökecek. Ne anne?
Dökecek onu.
Sonra e, hamurumuz mayalandıkça taşıyor. Taşanı da alıp kırmızı ileğine koyuyor. O da üç ileğin gibi bir şey oluyor değil mi anne?
Üçlerini de geçiyor canım. Eşkisi geliyor ya.
Aynen, eşkisi gelince
Yarın bir kurtulaydık.
kurtuluruz ya.
Fırına bir gideydi.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım. Yapmadın mı sen Gamber? Ben de yaptın sanıyordum. Telefonla oynuyordun ya.
Selam. Hepinize iyi akşamlar.
Tamam mı Meyra?
Tamam annem. Evet arkadaşlar, hamuru yoğurmaya başladık. Annem de yağımızı getiriyor. Patatesimizi koyduk.
Patatesin içine döküyorum. Hepsi yağ değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Suyla haşladım.
Aynen, hepsi yağ değil.
Yani sıcak sıcak suyla ılışladım.
Annem suyunu
Soğuk suyla. Bu sıcağı ya sobanın üstünde.
hepsini katıyor, karıştırıyor. Ondan sonra yoğurmaya geçiyor arkadaşlar.
Şöyle yapalım bir Meyra. Patates de sıcak olsun ki hamurumuz üşümesin. Mayamıza da bir bak Meyra, evdeydi mayamızda. Kamber bir getir anneciğim mayamızı. Getir. Sobanın dibinde.
Elini yakma.
Bir de kız sobanın üstünde değil ki.
Ha, şi maya.
Ve dikkat et de dökülmesin.
Ama şişmemiş anne o.
Şişmemiş mi hiç Gamber?
Ha, daha yeni şişmiş.
Ha, tamam. Tamam annem dur. Yanına koy, ben alırım onu. Bunun hepsini de e, içine malzemeleri katıyorum ya. Benim bir tane amamın kızı var. Biz halaya burada ama deriz. Yani eskiden ama demiştik, öyle kalmış. Onun kızı önerdi. Hepsini malzemelerini bir ileğine kargat. Ondan sonra yoğurmaya başladı. O ablama da buradan selamlar. Ana ablama da. Bu arada. O zaman daha kolay oluyor. Önceden ben e, bilmiyordum. Patatesi ileğinin içine sererdim. Ondan sonra da suyunu dökerdim. Çok zor olurdu ama şimdi çok kolay.
Aynen, önceden daha çok zor yapıyordu.
Yoğur, yoğurması daha kolay. Ne diyor?
Hepsine önceden diyorum daha zordu diyorum. Hepsini ayrı ayrı döküyordu.
Ee, diyorum ya. Hı, ben bir, dur birazcık sıcak su şimdi.
Yapalım.
Mutfağımızda.
Bizim çocuklar da uyumadı arkadaşlar. Annem hamur yoğururken izleyecekler. Yarına hazırlık. Yarın da bir geçseydi.
Geçer geçer. Bu kadar olduktan sonra geçer inşallah. Sıcacık olsun. Bayağı da soğuk olmuş. Hamur şeyi, malzeme. Tamam. Biraz daha bundan sıcak su getirin. Neyse yoğurmaya başlayalım ya. Bundan döksen. Ya da dur ben şey yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah bismillah diyelim, başlayalım. Şimdiden bereketi kolayı olsun. Besmele çekelim.
İnşallah anneciğim.
Ya Allah bismillah. Daha bir de arkadaşlar bunu hep ben atacağım, pişireceğim.
Ay.
Pişirmesi var, atması var. El zor.
O da bir zor. Gözüne hep dumanlar doluyor.
Yani daha bir de hava iyi olmaz da tüterse o fırın çok tütüyor.
Yarın
Çok güzel fırın ama tütmesi çok. Kötü adam mahvediyor. Olan duman gözüme gidiyor, içime gidiyor.
yarın hava bulutlu.
Bari un bembeyaz oldu hamur. Yarın ana teyzenin ölecek bağlı Meyra.
O da doğru, daha teyzem var.
Evet. Çok sıdalanır. Bu kadar hamuru nasıl yoğurdun sen diye.
Her zaman kızar ne?
Her zaman sıdalanır yazık.
<laughs>
Çünkü o da arkadaşlar kolundan, dizlerinden rahatsız.
Bir de yağlayıcı, yağlayıcının işi de zor ya.
Tabii canım hep o kadar hamur onun elinden geçecek.
Herkesin işi zor ya. Hep, hepsinin ayrı ayrı şeyler var.
Annem ne öyle sanki elinde kuraya tutuyor da onun da <laughs> gözüne şey gidiyor.
Ne örüyor da ne mi? Çok mu kolay Gamber?
Tabii canım hiçbir şey yapma, hiçbir şey, hiçbir şey yapmadan bilemeyiz.
Hey canım öyle olur. Şu kolun bir su ele Gamber. Şu hal. Ha? Tamam dur, o kadar da demedik canım, tamam. Tamam mı Hümeyra? Bu kadar işte.
Evet arkadaşlar, gecenin saat bir buçuğu bizim hamur yoğurma işi devam ediyor. Hümeyra ile Gamber de başında bekçi bekliyor annesinin.
Ee, yardımcılarım bunlar benim maşallah.
Evet. Bunlar da yardımcılarıymış. Ne Gamber?
Gamber daha kaç fırın olur diye soruyor, işte neşkisi gelmedi.
Ne mi?
Teyzesi bir görse bu hamurları.
Kaç fırın olurmuş Gamber?
Demedi ki annem. Üç fırın olur değil mi?
Üç fırın dedim ya.
Hepsi.
Yok canım hepsi değil. Eşkisi gelince.
Hepsi yirmi fırın olur mu?
Yok la on fırın olur.
On fırın mı olur?
Hmm. Bugün gittik ya fırına.
Evet.
Onlarınki yirmi beş fırın olmuş.
Ay.
Ama iki torbaymış. Bir de bizim gibi bir torbada patates
Ha.
Bunlarda ne var ya?
kattılarsa onlar da yoğrulacak. Hamur.
Onda da un
Bunlar, bunlar da mı un?
Şu un.
var. Şunda da şey var, patates var.
Patates var.
Sen sabahdan önce yoğurunuz mu bunlar nasıl?
Yok canım.
He?
Yine de ikiye üçe çıkarım, bitiririm herhalde.
Ay, çorabı.
Anca daha yumruklanacak.
Hazırlanacak.
Ne, daha bulaşıkları
Bulaşıkları sen yıkan ya canım.
ben ya
Ben hamur yoğurdukça sen de enerjinin suyuyla yıkan koyan.
üşüyorum vallahi ne.
Bir şey yok mu? Sobaya babam odun getirir atar.
Yani ben sobayı yakarım Merasa.
Onda ısınır. Daha hadi fazla kar yağsa ne öreceğin Hümeyra? Karda ne gitsek ne öreceğin?
Eskiden.
Çat çat
Kar yağdı ben de
Ben
ayazda.
dışarı çıkmam herhalde.
Niye lan?
İşte pek soğuk oluyor hava.
Ha, pek mi soğuk?
Ne zaman? Ne zaman Gamber?
Kar yağsa ne töbe çıkmam.
Sen.
E vallahi.
Herhalde tövbe eve girmen gibi geliyor bana karda.
Ekmek almaya da gitmem.
İşte çörek yapıyor ya işte.
<laughs> ekmek almaya da gidiyorum.
Gamber.
Babam gitsin gelsin motorla. Ekmek almaya.
Çörek gidiyor ya, ekmek niye alalım?
Çörek gidiyor ya annem.
İyi istersiniz yine siz.
Canım arada bir değişiklik oldu mu onda babam alır gelir.
Tabii canım, ben evde
Senden alır diyeceksin kar topu oynayayım diye ya.
O zaman da ben çıkarım.
öyle
Baban salmaz o zaman da.
O zaman da babam çarpmaz.
sıkletle hayatta gezerim.
<laughs>
O zaman da ben çıkarmam seni.
Sıkletle hayatta gezerim.
Şeyle ne mi?
Ne?
Karda.
E, nasıl iyi olur?
İyi maşallah o.
Allah Allah.
Şey, lastiklere bir zincir takarım.
Ha?
Babam bir zaman motosikletine taktıydı tekerine.
Hadi. Ama nasıl çıkıyor diye? Işık kalıyor muydu?
Kalmıyordu.
Olsa mı?
Hı.
He, Rus var diye bizde.
Tamam ya, bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar. Bir de yoğurduktan sonra, komple yoğurduktan sonra çekim yaparız.
Öyle.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Tekrar hamur yoğurumuna devam ediyoruz. Nasıl?
İşte özü olmuş Kemal aldığım onu.
Niye? Niye?
Vallahi su gibi oldu, yarın ne olacak bilmiyorum.
Nasıl olmaz mı?
Bak hele hiç özü yok. Yapıştı ilerine.
Allah Allah.
Vallahi bak.
Nasıl olacak he?
Bilmiyorum vallahi götürecek. Atacak. Hamurumuzu bunu yoğurdum, hazırladım.
He.
Şimdi bunlar bitti. İkisi.
He.
Öbürüne geçecek.
Hangisi bitti ya?
İşte bunu da yoğurdum. Aç bak bir.
O. Aç bir. Dur dur.
Aç ben bir de baksın baba.
Ben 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 dur. Bakma.
Yoğurdum yoğurdum bak. İşte şu. Bunu da yoğurdum. Ana bacıyın kalbine iner yarın görünce.
Nasıl bir şey olmaz.
Üçer üçer daha. Bunları da şimdi sıcak odaya koyalım. Böylece.
Buraya mı koyacak?
Hı?
Buraya mı koyacak?
E, oturduğumuz yere koyalım da öbürüne geçeceğim şimdiki.
He.
Bunun işi bitti. Da çok su gibi ya böyle.
İğne yapman lazım ama.
Hı?
Yapacak bir şey yok.
Yok ki gayrı. Da biraz özlüğümüz var diye ondan kattım ya, nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle yapayım da içine giysin. Biraz un şiştim. Bak hele bir hiç salmıyor.
Usul usul atacak ya. Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar işte bu şeyin kepazeliği.
Koyalım annem.
Yani derler ya. İş olmadan aş olmaz değil.
Tabii.
İş olacak ki aş olacak. Biz bunu yaptık arkadaşlar. Biz de bunu kaç ayına yedik?
Beş ay, altı ay.
beş altı ay yedik yani bunu.
Ama çok yoğuruyor can.
Aynen.
Bir telizi geçiyor. Daha bir telizde patates katıyor.
Aynen.
Bugün arkadaşlar sormuş ya işte patates çok olmadı mı diye.
Arkadaşlar biri de yazmış, şey yazmış. Ne? Sen getirsene. Ee, siz niye şeker hastası olmuyorsunuz diye yazmış.
Hı.
Benim yaşım genç ama demiş. Her hastalık var bende, şeker hastalığı demiş. Ben korkuyorum demiş yani beyaz ekmek yemeye demiş de.
Hı, doğru.
Yani burada da var arkadaşlar yani bu hastalık yani Allah'tan gelen bir şey de. Mesela birinde olur, birinde olmaz yani değil mi?
Ne canım?
Bu ekmekten olacak diye bir kaydı yok ki.
Herkes de herkes de olacak dedi. Herkes mesela şeyden geliyor mesela. Ne derler?
İşte korona mesela. Korona neyden geliyor? Allah'tan gelen bir şey yani.
Bir de sürme ya bu. Mesela annen de baban da oldu muydu illaki sülalende de çıkıyor.
Aynen.
Mesela Hümeyra'da çıkmadı mı şeker?
Mesela annem de mesela benim babam da şeker var.
Guatr çıkmadı mı?
Guatr da var. Guatr'dan ameliyat oldu. Şimdi Hümeyra'da da var mesela. Şeker de var, guatr da var. Ondan sonra Enes'te bile var.
Enes'inki yüksek, Hümeyra'nınki de yavaş çalışıyor.
Enes'te bile guatr var yani.
Tamam ya bu kadar.
Bitti mi bu?
Bu bitti bitti.
Şimdi hangisine geçiyoruz?
Bunu öbürüne geçecek şimdi.
Onu da mı su var?
Onu da al, ha, hazırlayacağım. Hazırladıktan sonra da ona geçecek. Daha mayasına ne su dökmedim onu. Döküm öyle. Tamam mı?
Onu örteceğim şimdi.
Hı?
Onu da mı örteceğim?
He, bunu, bunu da örteceğim.
Evet.
Öbürüne geçecek.
Ya da.
Ellerimi yıkayayım bir. Bunları öbür odaya alalım.
Evet. Onu da Dur bakalım.
Ondan sonra da o öbürüne başlayayım.
Kapatalım. Bunu mu götürecek?
Tut. He he.
Bak, bana başka mı?
Bir bir ya. Düşüp etme bari. Sinisini de getirin, örtün bir dakika bekle.
Getir. Böyle getir. Hadi. Bunun gibi üçlüyen mi olacak?
Vallahi var ya. Ne?
Bunun gibi üçlüyen mi?
Eyvallah. Daha öbürü ne ya?
Şimdi onu örteceğim bunu.
Yok yok öyle dursun. Sobaya mı?
Onu nereye koyacak ya?
Dur ona da iyi ayarlayayım.
Hadi hadi hadi. İşte böyle arkadaşlar bak saat kaç?
Saat iki buçuk. Gece iki buçuk daha hala uyuyamadık. Gözlerimiz bir şekilde. Daha sabah erkenden kalkacak, bunları motorla alıp gideceğiz.
Oraya ser yanına. Yanına ser Kemal. Şu tarafa git git git.
Çek çek. Buraya mı koyacağım?
Ee, ortaya taşmasın.
Çek o zaman biraz.
Yok sen çek onu. Bu burada dursun böyle. Düzelt onu. Aç. Bu biraz az da.
Olsun az mı az ne? Hadi.
<laughs> Tutamadım vallahi. Ben seni nasıl şey tuttum. Şöyle yürü. Tamam, bunu da örtelim. Çok iyi de hamur işte biraz şey oldu.
Olsun ya. Getir koy bakalım.
Burada dursun. Üstünü örtmeyelim. Fırını kızdıralım. Şu diyene kadar. Şeydir. Hı, tamam.
Tamam mı?
Tamam. Bitti bunun işi.
He?
Bunun işi bitti. Sonra şuna geçecek işte. Bunu ayarlayayım ondan sonra. Suyunu muyunu ayarlayayım öyle.
Şimdi bir bu un mu kaldı?
O kaldı işte, onu yoğuracağım. İki de o olur işte.
İki bu iki üç iki.
İki ile olur yoğurunca. Daha patatesine baksana.
Vallahi hadi.
He. Sen şimdi ben ayarlamış çağır.
Arkadaşlar kalan un daha buymuş. Daha bir ilen, bu iki ilen daha gelir diyor. Kalan patates de bu.
Öyle
Daha Gamber Çavuş da yatmadı. Sen niye uyumadın oğlum?
Anneme yardım ediyor.
Annene yardım ediyor.
Gel Gamber'im tut bakalım.
Burnuna, burnuna ne oldu ya Gamber?
Ne olmuş?
<laughs>
Var olmuş. Odun getirdi annem üşümesin.
Burnu,
Şunun içine koyalım. Kırık ya belki daha parmak.
burnun, burnunda, burnunda kara olmuş. <laughs> Ee, ne var? Adam yatar uyur oğlum. Saatte ikiye geldi, iki buçuğa geldi.
Aman.
Aman mı?
On üç kere uyudular.
Sen de uyuyaydın.
Gamber sobanın üstünü kapat da usul usul yansın anne.
Neyse hadi üstünü işte oğlum.
Fazla yanmasın, eşkiyi verir. Mayamızı da getir buraya koy.
Yavaş. Yavaş olmuyormuş, dökemedin. Nereye götürüyor onu? Yavaşla <laughs> nasıl sitmeymiş öyle?
Ne?
Az daha dökeceğim.
Vallahi. Dökeydim ben bir.
Yağı da getirin mi anne?
Mayası. Yok anne dur onu ben getir. Çok mu? Onu koy ben bir şey yani. Adını sen getir. Kolay oluyor şey hamura dökmesi.
Bunu da bunun içine mi dökeceksin sen?
Hı hı.
Hı.
Ama şu yemeğin bir arkaya alayım. Ucunu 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 şunu şunu şunu.
Altta.
Hı hı. Bırak hazır.
Onu neye dökeceksin sen? Şu onu, şu onu, şu onu.
Onu ne? Mayayı da bunun içine dökeceğim işte. Yağı da dökeceğim. Ondan sonra da mayayı döküp harmanlayacağım. Bunu yoğuracağım alıp alıp.
Hı.
Hazır yağını oynayacağım. Yağımızı ışlayayım benim. Suyuna.
O neyi? Ha, yağ mı dökeceksin daha ona?
Daha yağ dökeceğim hocam. Daha yağımız bekliyor bir kazan. Hı. Şöyle işte.
Kamber Çavuş. Git de yat la.
Annem bırakamam.
Anneni bırakamam. Annen ne zaman yatırsın da mı o zaman yatacaksın? İyi misin valla? Acayipsin oğlum.
Tabii. Annem ne zaman yatarsa ben de o zaman yatarım.
Hmm.
Bu hamuru.
Burnunu getir. Burnunu getir de bir de burnunu çekin lan. Burnuna bak.
Ne var?
Burnunda mı? Burnunda kara, <laughs> kara var lan. Kara olmuş burnun. Neyse. Biraz sonra yıkarsın.
Dökelim.
O ne ya? O da yağ mı?
Bu da yağımız.
Hep yağ oldu oğlum.
Yok la yağ değil. Suyla ışladım ya.
Yok yani hep yağ.
Sana öyle geldi de. Şimdi diyecek izleyicilerimiz. Hep yağıyla yoğurdu Sevil Hanım diye.
Daha yağ az bilinek buna diye.
Yani bunda yağ çörek mesela patates yapmasan da yenmez. Biz çayın yanında bile öyle içiyor katıksız.
Ya patates bunu yumuşaktır arkadaşlar. Ne kadar şey dersen o kadar yumuşak olur yani.
Evet. Yumuşak tutsun diye.
Yani patatesin bir önemi yumuşak tutması için yani patatesin özelliği.
Özelliği işte.
Tabağın Anne.
Dur hadi.
Yağlısı da zaten yağlı olmadı mı da yenmez gibi.
<laughs> Yayla yiyor işte, kiloları alıyor. Hümeyra diyor ya annemin yemekleri diye. Bu da kiloya alınıyor.
Aynen.
Böyle. Hı. Tamam. Bunu ben bir koy annem mutfağımıza damlatmadan. Hadi bakalım şunu dökeyim de. Bu da mayamız arkadaşlar.
Bu da mayamız değil mi? Bu da ne ediyor? Bu ne edecek? Bu da kabartacak mı bunu?
Hı? Bu da kabartacak canım, eşiksin gelecek. Dur bir de buna biraz sıcak su tuttum gelin.
Hmm, bu da eşik.
Gel ben bir aç sıcak suyu. Gelin bakalım.
Evet arkadaşlar. Hamurun katkısı hazırlanıyor. Şimdi hamur da burada yoğrulacak. Allah'ın izniyle inşallah.
Bununla dökelim Gamber bunu da.
Ne anne?
Bunu da bununla dökelim. Bu da bunun arkadaşı ya. Hı.
Sinisini alın mı?
Al annem sinisini.
İçine mi dökeceğim onu?
Neyi?
Ne mi seviyor?
Yavaş annem, yavaş annem, yavaş ha.
Yavaş mı yavaş?
Oraya buraya getir Gamber. Şu ileğin yanına koy annem.
Şuraya koyayım.
Şuraya. Hı. O ileğimizi de çek. Sür oraya. Hamur yoğuracağım ya. Ha, yanına koy annem onu. Onu da oraya, şu, şuraya akalım, şuraya.
Şuraya.
Tamam, ha, tamam oldu. Bir de buna başlayalım bakalım.
Şimdi hepsini bir yoğurmadan mı yoğuracaksın sen onu?
Ee, niye?
Valla?
Geçen kere de yapıyor da
Yo yani büyük değil mi demek istiyorum yani.
Öyle değil. Şöyle şey diyor bak öyle koyuyor orayı.
Gamber de öğrendi, Kemal sen öğrenemedin, görüyor musun?
Gamber bile şu anda nasıl yoğrulacağının tarifini yapıyor bana.
Öyle diyor, hep şöyle diyor.
Evet arkadaşlar, çörek yapımının başlangıç videosunu çektik. Bu videoyu yayınladıktan sonra bir de çörek videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Sonradan onda arkasından bunun videonun arkasına da çörek yapımı videosu gelecek. Herkese şimdiden hayırlı geceler diyelim. Bunu gündüz izleyeceğiniz için herkese günaydın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizde kalın inşallah.
Fırında görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın, bizde kalın. İyi günler.